Daha komik bir video biliyorum.
Söyle.
Paints drying.
Manifest. Bir anda herkes bu gruptan bahsetmeye başladı. Biz de arkadaşlarımla bütün şarkılarını yayında baştan sona dinleyip tier list yapmaya karar verdik. Bu yayından önce Manifest'in sadece birkaç şarkısını duymuştum ve dürüst olayım bana pek hitap etmiyordu. Peki diğer şarkıları fikrimi değiştirebildi mi? İyi seyirler. Durma artık. Ne oldu?
Pardon, ben kuşum attım.
O yüzden
E, o yüzden E beyler ama kötüydü ama daha kötüsü de olabilir.
Bence man- Kanka işte ma- bence C kanka. Şu an mediocre'ımız olsun bu yani midimiz olsun bence.
Tamam, C'ye koydum.
Üf.
Abi iyi ki, iyi ki C'ye koymuşuz çünkü bu kesinlikle F'ydi. Eren bir şey buldun koyayım. <laughs> Arkeolojik.
Aralık.
Tamam, bu, bu D'de. Bu arada gelişme var bence. Gelişme var öncekine göre.
Ama bilmiyorum, ama hanımefendiler güzel.
Hadi yatalım.
Erken daha.
Uyuyalım demedim.
Mina İslam.
Algida reklamı şarkısı abi.
Oha abi harbiden harbiden.
Real.
Bu arada bak her her şarkıyla biraz daha iyileşiyorlar ama hala kötü. Ben dürüst olayım. Bu şarkıyı herhangi bir Level C beş şarkısına tercih ederim ben.
Level C beş, Level C beş iyi oldu.
Daha mı iyi? Level C beş iyi.
Level C beş sevmiyorum ama şarkılarına biliyorum.
Oha.
Lan ne oluyor oğlum?
<laughs>
Ne oluyor oğlum?
Ben buna A verirdim kanka. Bence bundan iyiydi.
Okey bak duruma göre B yap. Eğer diğerlerinden daha iyiyse A yapalım.
Tamam.
Hmm, bu güzel, bu güzel.
Kanka Eren aslında şey gizli manifest fanı bizim içimizde şey yapmaya çalışıyor.
<laughs> Eren, Eren hepsini biliyor aslında.
Çalışıyor.
Yok oğlum ben kliplere bakıyorum.
Bu diğerlerinden daha kötü bence şu an. Ben F, F veririm Ben F veririm.
Ben- Bence de.
Bunların hepsinden kötüydü ama introdan da kötüydü bence.
C yap.
İyi tamam iyi iyi. Tamam şimdi...
Abi Arda'nın arkasında
Bu yayını izleyen köpeklerden özür diliyorum. <laughs> Şarkının adı da Manifest koyayım. <laughs> Düşünsene Travis Scott şarkı yapıyor, adı da Travis Scott.
<laughs>
Bu şey, tabi bu, bu, bunu biliyorum, bunu dinlemiştik.
Ben de bunu biliyorum.
<laughs> Bunu dinlemiştik.
Ben bunun ben bunun Osmanlı versiyonunu yazmaya çalışmıştım, o yüzden biliyorum.
Nasıl yani?
Osmanlı kanka niyet et, niyet et, niyet et.
Okay.
Secdeye yatarken niyet et.
Eren
Klonla amına koyayım C T R'de de. <chuckles>
Kırptım bak. Ha. Ha.
Amına koyayım bak ortadayım şu an ya.
Ha.
Tamam ortadayım ya.
Ha.
Ortadayım şu an.
Ha.
Orta. Kameranın ortası burası değil.
Ortada değilsin bu arada. Soldasın. Soldasın bu arada.
Ortadayım. Arda kırpamadı.
Hayır, iyi şu an.
Diamond Tama gibi konuşuyor abi.
<laughs> Subay'ınki daha kötüymüş lan. <laughs>
<laughs> Baturay'dan çaldılar, aynen öyle. Bu şarkı, bu şarkı güzeldi.
Ben dürüst oluyorum. Bence şu ana kadarki en iyisiydi. Bu şarkı harbi güzel.
Evet, bence de, bence de.
Ben S'e koyardım bunu.
Harbi. Şu anlık öyle evet.
Bu arada bak bende ne var? Çınar'ın Vadisi'ni sikecekler.
Yoldayım, birisi beni arasın, arıyorum. Alo.
Geçen olmuş diye.
En iyi şarkı Zehir mi? Tamam, şimdi şimdi de dinleyeceğiz.
Yani göreceğiz.
Şimdi zehir deneyecektik zaten.
Göreceğiz onu.
<laughs>
Kanka şey tuttu fırlattı kalbini tersten oynattı.
<laughs>
<chuckles> Kanka funk edit amına koyayım.
Harbiden oğlum, Ba- Bartu'nun playlisti bu.
Kanka şi- şimdi şey çıkacak.
Oha Subay oraya... <laughs> Ta tamıydı abi, tamıydı yemin ederim.
Tamam, tamam, tamam.
Bence B ya o zaman. Kanka şarkının adının Manifest olması gerçekten çok komik bence yani.
Benim çalmaya çalışıyorum.
Oyunun son görevi kanka.
<laughs> Evet, Red Dead Redemption.
Red Dead Redemption.
Kanka bak ben bu ben gidip kanka s- TikTok'ta TikTok Live'da saz çalanlara şey yapıyorum veya bağlama çalanlara abi manifest çalar mısın diyorum.
Hı. Hı.
Onlar da şey yapıyor kanka. Hangi şarkısını diyor.
Hı.
Diyorum ki manifest hangi şarkısını diyor. Ama o yüzden sinirim bozuluyor. Sonra ağlıyorum. Utanıyorum.
Allah zorluk versin.
Neyse geçen geçen, <laughs> geçen matematik hocam geliyordu eve.
Kolay iş yani, ne diyeyim.
Sonra geliyorum yazdı bana. Ben dedim ki gelin. Sonra yazdım ki damat.
Kanka bu şarkı bana biraz yavaş geldi, Pink Floyd gibi.
Evet.
Değil mi değil mi?
Evet, Radiohead ve Pink Floyd gibi.
Tamam. Koyayım mı?
De Despacito as şarkı.
Olalım.
Kanka albümde her şeyi denemişler gibime geliyor böyle.
Evet, bütün şarkılar farklı bir... Ya a- aynı tür ama farklı bir tür gibi.
Yani evet.
Kanka bir şey diyeyim mi? F koyayım. Bu bok gibiydi <laughs> bence.
Mid ya. Harbi bu arada bok gibiydi bu.
Evet, bunu, e, kanka.
<chuckles>
Bak bu şarkı drill koyayım.
Abi tüm albüm aşure gibi bildiğin.
Bak di
U K drill bir de spesifik olarak.
evet, bu şarkı baya kötüydü bence.
Bence
Üzgünüm. Kanka bence bu D ya. <laughs> Şunları A'ya koyalım da.
A'da bir şey yok.
Harbi bir şey şeyi A'ya koyalım. Ee, B'deki müziklerden birine.
Tamam. Tamam.
Evet evet onu ben onu A'ya koyalım.
Burada burada karar kılabiliriz.
Six one, six one.
Six one.
Bitişti.
Evet.
Tamam beyler, bir daha yapmayalım
Bu...
Kanka.
böyle bir şey.
<laughs> Hayır, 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 bir de
Siktir edelim.
He. Level C beş yapalım.
level bir de level C beş
Evet,
Bir daha.
yapacağız.
level C, level
O güzel
Abi tamam.
C beş yap.
olur kanka.
Abi bir de çok, çok eğlenceli olur.
O iyi olur.
Bittiği anda geldi.
Çınar bit, bittiği anda geldi harbi.
Gene dinleyebilir miyiz?
<laughs> Tamam,
<laughs>
Önümde
outro.
Ay, bir de glitchleniyor kameran abi.
Bir
üç dakika, üç dakika.
Abi normal bir buçuk dakikaydı.
Bu arada harbiden en iyisi bu.
Söyledim abi.
Güzel evet.
Bu arada beğendim abi.
Abi Trust, Trust çok saçma abi.
Aynen güzel. Bu, bunu, bu güzel. <laughs> Akustik olduğu için.
Bu ya harbi dinlenir bu arada.
Cover olduğu için.
En iyisi buydu aralarından. Big Five ne oğlum?
Kanka Manifest burada kazandı, sonra Manifest oldular işte.
Yeni sezon Manifest böyle böyle çıktı ortaya.
Yeni sezon hazırlık dönemiyle başlıyor.
Bence beddua yapalım aga.
Şu an değilse ne zaman?
Her şeyin başındaki de o adamdı bu arada. O gri saçlı.
Abi the,
Abi The Mastermind.
Karmquell kanka.
The Mastermind.
harbi The Mastermind. Darth Sidious.
Karmquell.
Hayır.
UFO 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 aç UFO UFO.
Peki Manifest'e karşı çıkarılan diss track'leri dinlesek?
Öyle bir şey var mı?
Var mı öyle bir şey?
Öyle bir şey var mı?
Ege, Ege ya.
Abi neden bu kadar bili- biliyorsun? <laughs> Nereden biliyorsun abi?
<laughs> Harbi kanka.
Manifest oğlum.
<laughs>
Ya abi.
Manifest.
Aa, abi Manifest Soğuk Savaş.
İlk gülen
Allah.
İlk de <laughs>
kazanır. <laughs> Şu, şurasının ne olduğunu biliyoruz galiba.
Evet.
Evet.
Yok, kendine artık şey yapamamış.
Kalan Zoktay, kendisini bırakan tarih hocasına ne?
Dayanamamış.
<laughs>
Bütün videonun daha komikti kanka bu.
Geliyor.
Thanos, taşlarını
Geliyor.
Evet, şu an kendi event yaşanacak gibi, dur bekle.
toplayınca dostları onu nasıl kutlamıştır? Nasıl kutlamış? Sen söyle, daha güzel olur.
Finger snap.
Sana alkış yok mu?
Daha komik bir video biliyorum.
Söyle.
Paint's drying.
Ya ya ya.
Bak şurada şurada kamera sallandı ya.
<laughs>
Sonra herkes aynı anda bir gülmeye başladı. <laughs> O kadar komikti ki.
Yanağım ağrıyor. Yanağım ağrıyor.
<laughs>
Kanka gene seyredelim. Kanka çok iyiydi.
Aç kanka Portal Radyo Song Ten Hours Loop yaz.
Dırı dırı.
What?
<laughs> Ne oluyor?
Nasıl?
Bu ne kanka?
Ha? Abi bir an dışarı çıkıyor sandım. Çok rahatlatıyor. Umarım kötü bir şey olmaz.
Aa, çok rahat.
<laughs> What the fuck?
Ah, tam evde gibi hissettim.
Bravo.
Just like home.
Abi. Türkiye experience.